Bugün sizlere ırgat böreğinin tarifini vermeye geldim. Gözleme tavasında yapıyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Hamurumuzun malzemesini açıklama kısmına yazarım. Yoğuru yoğurmaz hemen bezeler haline getiriyorum. Sonrasında dinlendiriyorum. Hamurumuzun üzerini kapatalım. yirmi dakika dinlensin. iki adet büyük soğanımı kavurdum. Soğanımı soğurken de hamurların açımına geçelim. Tamamını açtıktan sonra pişiriyorum. Gözleme tavamın büyüklüğü kadar açıyorum. Sonrasında da ıspanağımı doğramıştım. Kavurmuş olduğum soğanı ekledim. Kaşar peyniri ekledim. Baharat ekledim. Karıştırdım. Gözleme tavamızı yağlayalım. İlk hamurumuzu yerleştirelim. Biraz piştikten sonra çevirelim. Üzerine ıspanağımızdan ekleyelim. Tekrardan hamur kapatalım. Hamurumuzu birazcık yağlayalım. Sonrasında da alt tarafı piştikten sonra çevirelim. Bu işlemi yedi kat olacak şekilde devam ettirelim. Hamurumuzu çeviriyorum. Ispanaklı harcımdan ekliyorum. Tekrardan hamur kapatıyorum. Birazcık sıvı yağ ile yağlıyorum. Altı piştikten sonra da ters çeviriyorum ve bu şekilde yedi katını da tamamlıyorum. Son katında birazcık daha fazladan yağladım. Daha güzel kızarsın diye. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi de öneririm. Böreğimizi ister sıcak yiyin, ister ılık, isterseniz de soğuk. Açıklamaya malzemeyi yazıyorum. Sayfamı takip almayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.